Ege, bugün ne yapıyoruz?
Yumurtaları boyuyoruz.
Hangi renk boyayacağız?
Ben önce bunu.
Mavi. Hadi başlayalım.
Avatar rengi ama.
Başlayalım. Evet Ege, avatar renginde yumurtaları görmek istiyorum. Hadi bakayım. Sence güzel olacak mı? Her yerini boya, her yerine.
Göz.
Her yerini boya. Güzelce ne olsun, güzelce ne. Her yerini boya bakalım yumurtanın. Evet. Boya bakalım Ege. Hadi hadi görelim. Ege bence biraz daha boya al. Avatar rengi olmadı o. Şimdi her yerini boya. Evet. Bakalım. Evet öyle. Aferin. Bakalım güzel olacak mı? Biraz daha boya al. Biraz daha boya.
Hayır, hayır.
Hadi bakalım.
Biraz da
Şimdi yumurtamız mavi oldu. Evet Ege, hangi renge boyuyoruz? Hulk rengi, yeşil. Al yumurtanın bir tanesini bakalım. Yumurtayı al eline. Yumurtayı alsana oğlum eline.
böyle yapıyor.
Hulk rengi neymiş bakayım? Ha, yeşil. Güzelce boya bakalım hadi. Yumurtanın her yerini boya.
Rengi olacak galiba bu. Galiba renk olacak.
Biraz daha boya. Biraz boya al bence.
Ne? Bundan mı?
Hı hı.
Galiba ben bunu boyayayım. Wow. Galiba bu Hulk rengi.
Evet, ikinci yumurtamız da Hulk rengi. Biri avatar yumurtası, biri Hulk yumurtası. Üçüncü yumurtamız ne Ege? Ne yumurtası? Civciv yumurtası.
Yumurtası yapıyorum.
Sarı yapıyoruz bu sefer. Çok boya al ya parmağına, çok boya.
O tamam. Yanlış yapmışım.
Aferin. Evet, boya bakalım. Evet Ege. Nasıl gidiyor Ege?
Evet.
Güzel gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Evet, biz 3 yumurtamızı da boyadık. Biz Ege ile çok eğlendik. Siz de eğlenin bence. Yumurta boyamanızı tavsiye ediyoruz. Hadi bay bay yap oğlum.
Tatlı. Bay bay. Siz de deneyin.